Daralmayın.
Pardon bir saniye.
Şu kapıdan birazcık çıksanıza, açılsanıza.
Abi fotoğraf alacağım.
Tamam.
Evet. Hadi girelim.
Hazır mıyız? Evet, mükemmel bir gece, mükemmel bir organizasyon. Aynı zamanda Demet Özdemir'in doğum günü bir yandan da. Neler söylemek istersiniz geceyle ilgili?
Evet. Nereden başlayayım ben? Ee, tamam.
Doğum gününden başlayalım.
Şimdi indi uçaktan çünkü.
Ben yeni geldim <laughs> Kanada'dan. Yani hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Saat yedide tekerleği koydu, dokuzda <laughs> konsere geldik, olacak iş değil. Ee, biraz o yüzden yorgunum. Selin benim adıma konuşacak. <laughs>
Kanada'yı özellikle açmamız gerekiyor efendim. Kanada'yı aslında güzel bir şey için gittiniz.
Evet.
Bir e, hayvanı sahiplendirmek için gittiniz. E, hemen onu alalım aslında. Neden Kanada?
Selin Hanım'dan alalım ama. <laughs> Yani.
Evet.
Ee, biz buradaki bir dernekle e, arada bir onların ihtiyacı olduğu zaman çalışıyoruz.
Hı hı.
Uçuş gönüllüsüne ihtiyaç duyuyorlar. Çünkü buradan çok fazla hayvan sahiplendiriliyor yurt dışına.
Hı hı.
Ee, Göktürk Hayvan Barınağı'ndan e, Orfe'yi götürdü Mustafa da Kanada'ya.
Hı hı.
Kanada'da konser turnesi vardı. Ondan evvel Orfe'yi ailesine teslim etti.
Hı hı.
Oradan da turnesine devam etti.
Ama gerçekten şimdi o kadarlık bir yolu hani düşünün. Ee, bir insan giderken bile sıkılıyor.
Evet.
O- onlar için çok daha zor bir yolculuk. Kafesini parçalamıştı gittiğimde.
Kırıldı.
<laughs> Kafayı çıkarmış dışarı bakıyor. Hadi artık falan diye.
Çok mutlu şu anda ama.
Şu an evet, e, yeni ailesi Kanadalı bir aile.
Hı hı.
Onlara hem e, yeni bir evlatları oldu. Onları sahiplendirdik. E, sonrasında konserleri yaptım. E, Toronto'da iki tane, Vancouver'da bir tane konseri yaptım.
Hı hı.
Döndüm. E, eksi on dereceyi de gördüm. dokuz dereceyi de gördüm.
Buraya kış gelmeyecek nasıl olsa.
Şu an burası, bak şu an burası
<laughs>
İlkbahar.
pamuk gibi arkadaşlar.
<chuckles> Jet lag oldunuz mu efendim?
Kıymetini bilelim vallahi İstanbul'un.
Hemen soralım. Bu gece belli olacak ama.
Hem, hem de nasıl oldum? Hem de nasıl oldum? Yani ilk gittiğimde görmeniz lazımdı. Böyle on ikide uyuyorum, üçte çakı gibi kalkıyorum falan.
Hı hı. <chuckles>
Epey bir uyku düzeni. Fakat bir taraftan oraya tam alıştırmak da istemedim.
Hı hı.
Türkiye'ye döndüğümüzde de etkinlikler olacak çünkü.
Evet.
Ee, o yüzden de bugün bir, bir ilki deniyorum.
Döndün Türkiye'ye.
Doğru ya, döndüm.
Bugün aslında sizin için uykusuz geçen bir gece olacak.
Farkında değilim. Vallahi öyle bir uyudum ki uçakta. <laughs> Öyle söyleyeyim yani.
<chuckles>
Hani kalkış ve iniş arası boş. Hatta dediler ya su bile içmediniz diye. Ama bu akşama hazırlanıyordum. Ee, hem Demet'in doğum günü bu akşam.
Hı hı. Evet.
Ee, bakalım. Hediyesi nerede Demet'in aşkım?
Arabada.
Unuttun değil mi bagajda?
<laughs>
Evet.
Bravo.
Biz de merakla bekliyoruz.
O zaman hediyeyi de öğrenelim efendim. Ne aldınız acaba?
Ne aldınız?
Ne aldın?
Ben Demet'e çok güzel bir ayakkabı aldım.
Aa, mükemmel. Biz de merakla bekliyoruz nasıl bir şey olduğunu.
Fiyatını sorsana abi.
Zaten kendisi de giyecek.
Açıyormuşuz değil mi? Burada açıyormuşuz.
Özellikle, özellikle de fiyatını sormamız lazım.
<laughs>
Demet Hanım olunca biliyorsunuz ki hep fiyatlar konuşuluyor. Haberlerde o tarzda yansıyor ama. <chuckles>
<laughs> Onu, onu, o hediyeyi unuttum, evet.
Fena değil diye tahmin ediyorum. Yani or- ortalaması yakın bir ortalamadır diye tahmin ediyorum ben.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
Ekstradan. Geldi mi Demet bu arada?
Geldi.
Geldi bu arada. Kendisi de içeride.
İçeride.
Oo şahane.
Tamam, gidelim o zaman, bekletmeyelim daha fazla.
Mustafa, son olarak da son olarak da şunu da sormak istiyoruz. Tarzınızla ilgili, saçlarınızı sarı yapmanızla ilgili çok fazla açıklamanız da bulunmuştu. Aslında biz hanımcıyız, hanımı her zaman dinleriz demiştiniz.
Evet evet.
Biz senin hanım da yanınızdayken sormak istiyoruz. Sarı saçlar yapılırsa tekrardan ne olur?
Selin Hanım çok hoşnut değil bu durumdan zaten.
Yani ben bile kahve yaptım artık, o sarı yapmaz herhalde diye düşünüyorum.
<laughs> Yok yok. O, o şeydi.
Modası geçti.
Yaptık geçti, olur mu ya? Icardi var lütfen.
Aa, mükemmel.
Modası asla geçmezdi. Ee, kendi saçımda bunu deneyimlemeyeceğim bir daha yani. Senin zaten doğal böyle yani.
Evet.
Aynen.
Çok isterdi
Doğal sarı.
<laughs> Vallahi.
çocukken, o senden de sarışınmış.
Ben tabii sapsarıydım yani. Vallahi güzel bir akşam olacak inşallah.
Biz de merakla bekliyoruz.
Etkinliği de çok merak ediyoruz.
Kesinlikle tabii ki de.
Konseri de merak Sağ olun.
Çok teşekkürler o zaman. Çok sağ olun. İyi eğlenceler sizlere de.
Teşekkür ederiz.
Ben tekrar bir fotoğraf alabilir miyim?
Ağzınıza sağlık.
Bir röportajımız daha var.
Bir görüntü alalım.
Yaşar Bey, siz de alalım.
Evet Yaşar Bey.
Pardon. Bu tarafa doğru da dönersek.
Burada.
Çok özür diliyorum. Teşekkür ederim.
Yaşar Bey. Lütfen buyurun.
Teşekkür ederiz.